Bu ticaret savaşlarının da bence bunda bir etkisi var. E-ticaret savaşları var, ticaret savaşları var. Karşılıklı işte bugün Çin, Amerika yaşadığımız, hani bunlar bir teknoloji savaşı aynı zamanda baktığımızda.
Aynen.
Yani gerçekten ve burada yani bu ticaret savaşlarının teknoloji bir aracı gibi de bunların da etkisi var herhalde.
Tabii, ikisini biraz ayırmak lazım. Hani, Çin-Amerika savaşı dediğimiz zaman orada çi- o birazcık daha casusluğa giriyor. Hani, ülkesi birbirini z- hani, in- dinlemeye, anlamaya çalışıyor. Birazcık daha, hani, farklı, hani, o hükümetler arasındaki şeyi biraz daha ayrı tutuyorum ama teknoloji savaşları veya teknoloji firmalarından bilgi çalmak, teknoloji firmasını kitlemek, yani, mesela şu son üç ayda, eee, Avrupa'da üç dört tane çok büyük firma, eee, çok büyük üretim tesisi, eee, üretimlerini durduracak, eee, saldırılara maruz kaldılar. Öyle bir maliyet ki bu onlar için. Yani, hani, iki gün, üç gün üretim yapamamak, bir verdikleri, eee, taahhütlere uyamıyorlar. iki hani, gerçekten kaynak anlamında, hani, o mesela bir otel odasının boş geçmesi gibi bir şey. O da o üretimi yapamıyor, yani sat sat- satışını gerçekleştiremiyor. O yüzden böyle bir saldırıya maruz kaldığı takdirde, eee, onun da verebileceği fidyenin, hani, hesabı yok veya bu belki sadece zarar vermek için de yapılabiliyor.
Yapı.
Eee, ne bileyim, hani, böyle bir açıklama yapılmadı ama mesela İspanya'da veya <unintelligible> bir kısmında aynen olan elektrik kesintisi mesela herkesin aklına siber güvenlik miydi acaba, hani, siber güvenlik atağı mıydı acaba diye düşündürdü.
<unintelligible>
Ha, kimse bir karşılık istemedi. O yüzden, hani, veya istemediğini zannediyoruz. Böyle bir açıklama, hani, siber güvenlik değildi, büyük bir, işte, hani, gezegenlerin manyetik şeyiydi filan dendi ama akla hemen bu geldi.
Geliyor, evet.
Yani
Bir alternatif olarak her zaman şu anda demek ki reel bir, gerçek bir tehdit.
Evet, yani, olabilir da, hani, günün sonunda. Eee, çünkü hepsi bir şekilde teknolojiye bağlı. Eee, hani, hatta, eee, şimdi isim vermeyeyim ama bu geçtiğimiz temmuz ayında mesela bir üretici kendi yaptığı hatalı bir işlemden dolayı öyle bir şey yaptı ki bütün bilgisayarları bloke etti. Birkaç firma çalışa- birkaç firma değil, hani, dünyanın her tarafında büyük büyük firmalar aslında iki üç gün işlem yapamaz hâle geldiler.
Evet, bunları yaşadık, hep yaşıyoruz.
Bu- bunlar senin teknolojide yaşayabileceğin bir aksaklıktan oluşabilecek, eee, boyutu göstermek açısından önemli. Ha, tamam, o mesela bir siber atak değildi. Siber ataktan herhangi, yani, dünyada olabilecek herhangi bir siber ataktan daha fazla zarar verdi ama olabilirdi de.
Evet.
Yani, çünkü nedir sonuçta orada olan da hatalı bir komut gitti, değil mi? Bunun bir siber atak, yani, bir sisteme sızan bir atak tarafından da yapılabilirliğini aslında hepimize gösterdi.
Yapılabilir.